Nazlı ile Onur'un enerjisi, Nazlı ile Onur'un enerjisi, Nazlı ile Onur'un enerjisi. Sorumluluğu alacaksın. Biraz durulacaksın. Ve dönem kalp kırgınlığı geçecek. Bu dönemde ne sana iyi gelirmiş? Gizemli hallerin yordu beni diyorsun. Bana kendin olarak gel ve kalbimin ışığı sensin diyorsun Nazlı. Tamam. Bunları dedikten sonra neler olacak? Bunları dedikten sonra bak biraz tartışabilirsin. Onun bir küskünlük enerjisi var. Duygusal, aynı kafada, aynı zihinde değilsin. Küskünlük enerjisi var. Bunları artık geçmek zorundasın diyor. Aşkla, yanmayla, bak yandın, tutuştun zaten. Bak sen de yandın, kişi de yanmış. Ve mutluluk sizinle beraber durulduğunuzda. Ve diyor ki adaletli ol. Bir haber bekliyorsun. Bir haber alacaksın onunla alakalı. Güzel bir haber. Seninle ilgili dönüm noktan olacak bir tanem bu.